Dolarla mı maaş alıyorsun? Dolar seni neden ilgilendiriyor? Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Berat Albayrak, Ahmet Hakan, Hürriyet'in genel yayın yönetmeni ile katıldığı programda Hakan'a böyle sormuştu. Bu sorudan kastı doların sıradan vatandaşı, sokaktaki vatandaşı ilgilendirmediği gerçeğine dikkat çekmekti. Acaba öyle mi? Doların inmesi çıkması biz fanileri, sokaktaki ortalama Türkiye vatandaşını ilgilendirmiyor mu? Bu soruya yanıt aramak için borç verilerine bakacağız. Acaba doların bizim hayatımızda yeri ne? Reel sektörün toplam borcu içinde döviz borcunun oranı %50. Bu şu demek, esnaf, KOBİ patronu, büyük şirketler kredi kullanmışlar ve bu kullandıkları kredilerin yarısı döviz cinsinden. Yarısı, bu çok büyük bir oran. Bu şu demek, dolardaki, eurodaki iniş çıkış, dolar, euro borcu olanlar için çok önemli ve bunlar borç alanların yarısını oluşturuyor veya toplam borcun yarısını oluşturuyor. Yani bir kere her şeyden önce dolardaki iniş çıkış esnaf, küçük girişimci, KOBİ patronu, büyük şirket patronu için son derece önemli. Çünkü herkes döviz borcu kullandı geçtiğimiz yıllarda. Zannedildiği gibi sadece çok büyük şirketler değil. Mesela bir matbaa makinesi satın alan, ikinci el bir matbaa makinesi satın alan sıradan bir küçük matbaacı, diyelim ki bir İç Anadolu kentinde matbaa sektöründe, piyasasında fiyatlar döviz cinsinden verildiği için dövizle aldı. Yani euro genellikle kullanılıyor. Almanya çünkü matbaa makinelerinde büyük üretici ve teknoloji geliştiricisi ve euro olarak ödemek için matbaa makinelerini euro kredi kullandılar veya euro leasing yaptılar. Küçük matbaacılar. Bu sadece bir örnek. Bütün sektörlerde benzeri bir durum yaşandı. Yani sadece büyük patronlar değil, küçük girişimciler, ufak boy patronlar, hatta hani biraz irici esnaf da döviz borcuna girmek zorunda kaldı. Yarısı, borcunun yarısı. Dolayısıyla dolar ve euro arttıkça Örneğimizdeki matbaa patronunun veya diğer sektörlerdeki küçük patronların, orta boy patronların, küçük girişimcinin sırtındaki yük kat be kat artıyor. Yani evet, dolardaki, eurodaki artış iş adamı için, iş kadını, iş insanı için son derece önemli. Ama sadece onun için mi önemli? Biz vatandaşlar olarak aynı zamanda kamunun borcuyla da ilgilenmek zorundayız. Çünkü kamu borcu bizim vergi harcamalarımızla, bizden tahsil edilen vergilerle ödeniyor. Kamu borcu arttıkça bizden toplanması gereken vergi tutarı da artıyor. Bunu her zaman direkt, doğrudan vergiler olarak görmüyoruz. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz toplanan verginin önemli bir kısmı, yaklaşık %60'ı dolaylı vergi. Yani işte bizim marketten, çarşı pazardan satın aldığımız ürünler üzerindeki ÖTV veya KDV, yani özel tüketim vergisi veya katma değer vergisi olarak toplanıyor. Bu nedenle de vatandaş fark etmeden aslında her alışverişinde vergi ödüyor. Ve kamu borcu arttıkça vatandaşın alışveriş aracılığıyla ödediği vergi de artıyor, devlet arttırmak zorunda kalıyor. Peki bakalım kamunun borcu içinde döviz cinsinden borçların oranı ne? Veriler merkezi yönetim borç stoku içinde döviz ve altının payının %50, evet yine reel sektörün borcu gibi kamu borcunda da, yani devletin borcunda da dövizin ve altının payı %50'ye varmış durumda. Bu oran bundan 10 yıl önce son derece düşüktü. Görece olarak %26,7 idi 2010 yılında döviz borcunun oranı, döviz ve altın borcunun oranı kamu borcu içinde. Ama 2017 yılından sonra hızla artışa geçti. Çünkü bu artışın en önemli sebebi elbette 2018 yılında dolarda bir gecede yaşanan artıştı. Hatırlayalım, 2018 yılının Temmuz ayında Amerika ile bir Rahip Brunson krizi yaşadı Türkiye. Ve Rahip Brunson krizinin tetiklediği kur krizi Ağustos ayında gerçekleşti. Dolar bir gecede 7.26 liraya çıkmıştı. Sonra tekrar gerileyecekti. Ama o kriz kamu borcunu, kamu borcundaki döviz payının ağırlığını, TL cinsinden ağırlığını katlayarak artırdı. Ama sadece Bir fiktif artış değil, yani kağıt üzerindeki borcun TL cinsinden değerinin artışı değil. Aynı zamanda son yıllarda devletin döviz borçlanmasına gittiğini görüyoruz. Örneğin geçtiğimiz günlerde bu ayın içinde bulunduğumuz ayın başında biliyorsunuz Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi 2,5 milyar dolarlık bir Eurobond ihracı yaptı. Bu yöntemi geçtiğimiz yıllarda da kullandı Türkiye Hazine. Döviz borçlanmasından daha önceki yıllarda çekiniyordu, uzak durmaya çalışıyordu ama son yıllarda bir artış gerçekleştiğine tanık olduk. Ve işte bunların etkisiyle 2016 yılında henüz daha %30'un altında olan döviz borcunun oranı kamu borcu içinde sonraki yıllarda hızla artmaya başladı. 2018'de %45'e ve içinde bulunduğumuz 2020 yılının ikinci çeyreğinde ise %50'ye yükseltti. Yani döviz borcu, dövizdeki artış, dolardaki, eurodaki artış sadece küçük girişimciyi, işte o deminki örneğimizdeki matbaa patronunu, yerel sektörü, orta boy işletme patronunu değil, kamuyu, devleti ve devletin vergi mükellefleri olarak biz sokaktaki vatandaşı da çok yakından ilgilendiriyor. Elbette sadece doların, euronun değeri borç içindeki dövizin payı üzerinden aracılığıyla değil, aynı zamanda başka kanallardan da bizi etkiliyor sokaktaki vatandaşı. Çünkü Türkiye'de birçok ürünün maliyeti içinde dövizin ciddi bir payı var. En basit mallarda bile bunu görüyoruz. Mesela domates. Marketten 1 kilo, 1,5 kilo satın aldığımız domates içinde doların, euronun, hatta doların, sadece doların ciddi bir ağırlığı var. Diyeceksiniz ki ne ilgisi var, ne alakası var Antalya'daki bir üreticinin ürettiği domatesle döviz arasında nasıl bir bağlantı, nasıl bir ilişki olabilir? Çok basit. Tarımsal üretimde kullanılan iki çok temel girdi. Bir, mazot. Yani çiftçinin işte traktöründe, jeneratöründe kullandığı mazot Türkiye'ye döviz cinsinden, dolar üzerinden ithal ediliyor ve Tüpraş biliyorsunuz ana rafineri fiyatlandırmayı ona göre, dolara göre, dolardaki iniş çıkışlara göre yapıyor. İkincisi gübre, yine tarımsal üretimin ikinci çok önemli girdisi. O da İthalat yapıyor Türkiye gübrede ve haliyle dolar ve euro cinsinden yapıyor ithalatını ve yine haliyle dolar artınca, euro artınca gübrenin fiyatı artıyor, mazotun fiyatı artıyor, çiftçinin maliyeti artıyor, çiftçi mecburen domatese zam yapıyor. Ne oldu? Dolardaki artış marketteki sıradan vatandaşı, Ayşe teyzeyi, Ali Rıza amcayı ilgilendirir hale geldi. Yani nereye dönsek dolardaki, eurodaki artıştan kaçışımız yok.